Bir kriz yayınındayız. Kriz yayınında sizlerle sıcak gelişmeleri paylaşmak için e, G Z T Haber Merkezi'nden bir yayın açtık ve de güncel gelişmeleri paylaşacağız. E, neden bu yayını açtık? Aslında hepinizin malumu İsrail e, Gazze'de hastane e, vurdu. Hasta dolu, e, binden fazla hastanın, yaralı hastanın tedavi gördüğü hastaneyi e, bombardımana tuttu ve de hastane merkezini hedef alarak bir saldırı gerçekleştirdi. beş yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. E, bir savaş suçu olarak tanımlanan e, bu duruma dair de hem bölgede hem Türkiye'de hem dünyada ciddi bir şekilde hareket söz konusu, yoğun bir gündem söz konusu. Haber merkezinin sizlerle bu yoğun gündemin e, başlıklarını paylaşmak istiyoruz. Derlemek, derlediğimiz notları sizlerle e, paylaşmak istiyoruz. İsrail Gazze'deki El Ehli Baptist Hastanesi'ni bombaladı. Hastanenin merkezini hedef alarak bombaladı. Ancak e, saldırıdan kısa süre sonra İsrailli makamlar öncelikle saldırıyı yalanladı, bilgimiz yok dedi ve de sonrasında Netanyahu yayını açmadan birkaç dakika önce yine e, saldırıyı kendilerinin düzenme, düzenlemediğine dair bir açıklamada bulundu. Ancak e, hem resmi kaynaklar hem saha kaynakları hem de e, zaten e, bölgeyi bilenler, bölgede yaşananlara tanıklık edenler on bir gün boyunca neler yaşandığını, İsrail'in nasıl saldırılar düzenlediğini biliyordu ve de bu saldırı da tamamen ona yakın bir saldırıydı. E, hava bombardımanıyla hastane hedeflenerek e, bir saldırı düzenlendi ve de teknik olarak da bakarsak e, arkadaşlardan gelen notları sizlerle paylaşıyorum. Hastanenin vurulduğu görüntülerden ve sahadan elde edilen görüntü, e, bilgilere göre İsrail hava saldırısı yaptı ve M K seksen dört veya türevi güçlü patlayıcıya sahip bir mühimmat kullanıldığı anlaşılıyor ki bu İsrail'in geride bıraktığımız günlerde kullandığı e, mühimmatların aynısı ve de aslında etkisi de aynısını gösteriyordu. Bilindiği gibi e, cumartesi günü başlayan Hamas'ın operasyonuyla başlayan süreç pazar günü İsrail'in savaş e, ibaresini kullanması ve sonrasında her gün e, dozunu arttırarak ciddi bir şiddet sarmalı haline getirdiği geride bıraktığımız bir on bir e, gün yaşadık. on birinci gün içerisinde geçtiğimiz günlerde bundan birkaç gün önce İsrail e, hastaneleri dahi hedef alacağına dair bir sinyal vermişti. Böyle bir açıklama yapmıştı. Tabii ki bunun savaş suçu olduğunu e, herkes biliyor. Dünya da bunu öyle tanımış durumda. Hastaneler bu gibi durumlarda hiçbir şekilde hedef alınamaz, e, ateş altında tutulamaz. Ancak hasta dolu bir hastanenin vurulması ise kimsenin de aklına gelmeyecek e, durumlardan biriydi. İsrail bugün e, onu yaptı. Türkiye'den e, açıklama Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan e, geldi. Sosyal medya hesabı üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan saldırıyı e, kınadığını açıkladı. Türk Dışişleri'nden benzer bir açıklama geldi. Ben sizlerle aslında güncel e, notları da paylaşmak istiyorum. Çünkü gerçekten çok yoğun. İstanbul'da e, İsrail Başkonsolosluğu önünde şu an e, binlerce insan e, protesto için toplanmış durumda. Saat on bir buçuk ama e, gerçekten bölgede arkadaşlarımız da bildiriyor ki İsrail Konsolosluğu'na yürüyen e, tüm yollar, giden tüm yollar dolmuş, ka- kapanmış durumda ve de insanlar hala da bölgeye akın etmeye e, İsrail Konsolosluğu'nu protesto için e, bölgeye hareket ediyor İstanbul'da. Benzer görüntüler farklı e, ülkelerden de geliyor. Ürdün'den geliyor. İsrail, İsrail Konsolosluğu'nun Ürdün'de de benzer bir şekilde e, protesto edildiği bildiriliyor. Sınır tanımayan doktorlardan bir açıklama geldi. Hastanenin bombalanmasının tam bir katliam olduğu e, tanımlandı. Milli Savunma Bakanlığı'ndan, Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir açıklama geldi. Masum sivillerin katledilmesi insanlığın bittiği nokta olmuştur. İsrail yönetimi sivil kadın ve çocuklara yönelik saldırılara derhal son vermelidir, dedi Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler. Bölgeden çok fazla görüntü geliyor. Çok trajik görüntüler geliyor. Sizlere de tavsiyemiz aslında o görüntülere biraz daha mesafeli yaklaşmanız. Bir de e, İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi'nden saldırı İsrail değil Hamas yaptığı iddiasının gerçek dışı olduğuna dair bir e, teyit geldi. Çünkü sosyal medyadan bazı paylaşımlar vardı. Sizlerin de mutlaka önüne düşecektir. Saldırıyı e, Hamas'ın e, bir kolunun üstlendiği, düzenlediği yönünde e, belli iddialar var. Ancak bunlar tamamen yalan. Şimdiden e, krizin ilk anından itibaren bunu yapalım ve de İsrail'in aslında ilk günden bu yana çok sayıda dezenformasyona e, ve bilerek yalan habere imza attığını, dünyada da Türkiye'de de bizlerin de karşımıza çıktığının bilgisini paylaşalım. Bu önemliydi. Sabah saatlerinde bir yayınımız olmuştu. Yine G Z T YouTube kanalından Abdullah Ağar bölgeye dair analizini yaparken bir riskli durumun, kırmızı alarma basacak bir riskli durumun olup olmayacağına dair sürecin yakından netleşeceğini söylemişti. Biz aslında bunu şu an G Z T Haber Merkezi'nde bir e, kırmızı alarma basılmış bir durum olarak da niteleyebiliyoruz, görebiliyoruz. Çünkü artık e, dönüşü olmayan bir savaş suçuna tanıklık ettiğimizi, e, ilk kez böyle bir e, durumla da karşılaştığımızı bilgisini paylaşın. Suudi Arabistan'dan bir açıklama geldi. Çok merak ediyordu. Suudi Arabistan saldırıyı iğrenç bir suç ibaresiyle e, tanımladı. İsrail'in hastane saldırısına iğrenç bir suç dedi. E, Filistin'de üç gün ulusal yas ilan edildi. Lübnan'da buna ek olarak e, bir günlük yas ilan etti. Ulusal yas ilan ettiğini paylaşım. Hamas'tan bir açıklama geldi. Hamas e, konunun aslında e, bir aktörü olan Hamas'tan açıklama İsmail Haniye'den, siyasa, e, siyasal büro başkanından geldi. Bu katliam bir dönüm noktası olacak ve El-Aksa fırtınası ek olarak daha büyük bir fırtınayla geri dönecek dedi. İsrail, İslam İşbirliği Teşkilatı'nı yarınki toplantıda e, Gazze konusunda net bir tutum almaya da çağırdığının e, bilgisini paylaştı. E, Hamas bu katliam bir dönüm noktası olduğu ibaresi gerçekten önemli. Bölgede farklı bir süreci, e, geride bıraktığımız on günden farklı bir süreci aslında e, bu geceden itibaren görmeye başlayacağımızın da sinyalini veriyor. Rusya bir e, hamle yaptı. Filistin'deki saldırı sonrası Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni acil toplantıya çağırdı Rusya. E, bunun bilgisini paylaşalım. İsrail'in ilk andan beri yalanladığını ancak İsrail'in saldırıyı yaptığını, bu yalanların bir şekilde aslında gündemimizde dahi olmaması gerektiğini bu yayın aracılığıyla altını çizelim. Mutlaka bugün ve yarın ve sonraki günler konuşulacak konulardan biridir. Ancak e, bu iddianın yalanlamak için dahi enerji harcamamız gerektiğini düşünüyorum. Böyle bir iddianın e, ki iddia şu, Hamas'ın vurduğu yönde bir iddia, net İsrail'den gelen. Bu tür iddialara e, cevap dahi vermemek gerektiğinde altıncı çizelim. Türkiye Büyük Millet Meclisi tüm siyasi partiler kınama amaçlı ortak bildiriye imza attı. Bu önemliydi. Pentagon'dan bir açıklama var. E, anlık olarak şu an yayın esnasında gelen açıklamaları da sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. İsrail'e Hamas'ı ortadan kaldırması için güvenlik sistemleri kesinlikle veriyoruz. Bu masum sivillerin öldürülmesi anlamına gelmiyor dedi. Pentagon yine e, Amerikan Başkanı Biden tıpkı Hamas bitirilmeli ancak İsrail'de mesafeli davranmalı gibi aynı cümle içerisinde iki çelişki olan bir açıklama yapmıştı geçtiğimiz günlerde. Pentagon'dan da benzer bir açıklama geldi. Aynı cümle içerisinde iki farklı taraf var. İsrail'e Hamas'ı ortadan kaldırması için güvenlik sistemlerini veriyor diyor. Ancak e, masum sivilleri öldürmemesi anlamına geldiğinde bildiriyor. Bol amalı e, cümleler geliyor Amerika'dan. İsrail ciddi bir sosyal medya dezenformasyonu deniyor. İsrail ordusunun sosyal medya hesabından paylaşılan videolar iki bin yirmi iki yılına ait. Bilindiği gibi İsrail dünyada e, P R algı yönetimine ve sosyal medyadaki dezenformasyona en ciddi bütçe ayıran ülkelerden biri. Bizler de şu anki bu savaş suçu esnasında aslında buna tanıklık ediyoruz. Gazze Savunma Bakanlığı'ndan resmi bir açıklama geldi. E, Gazze'deki hastane saldırısında hayatını kaybedenlerin tamamı sivildi dendi. Sivil, yaralı e, ve tedavi görmeyi bekleyen hastalar, hastalarla dolu bir hastanenin merkezi İsrail tarafından hedef alınarak bombalandı. beş yüzden fazla kişi hayatını kaybetti. Bu tam olarak bizim de şu an tanıklık ettiğimiz, sizlerin de izleyenlerin tanıklık ettiği bir e, savaş suçu, bir katliam olduğunda söylememiz gerekiyor ki artık durumun farkına varalım. Geride bıraktığımız on günde dünyada e, temkinli yaklaşıyordu. Farklı farklı açıklamalar vardı. E, ancak böyle bir saldırı artık geri dönüşü olmayan bir yolla da karşı karşıya kaldığımızı e, bizlere gösteriyor. İsrail aynı zamanda bir son dakika bilgisi, Lübnan'daki Hizbullah hedeflerine de bir operasyon düzenlemeye başladığını e, dair bir açıklama geldi. Netanyahu'dan dediğim gibi bir açıklama vardı. E, bütün dünya biliyor, Gazze'deki hastaneye saldıranlar İsrail Silahlı Kuvvetleri'ni değil, Gazze'deki e, barbar teröristler de çocuklarımızı hunharca katleden kendi çocuklarını da öldürüyor gibi bir açıklamada bulundu. Ancak bu açıklamayı e, bir daha okumak dahi istemiyorum. Çünkü yalanlamak için bu yalan bilginin e, gündemimizde dahi durmaması, kalmaması gerekiyor. Enerjimizi ve süremizi buna e, vermememiz gerekiyor.
Arkadaşlar benler de ben, benimle güncel notları da paylaşıyor. Bir de mikrofonu çıkarmam daha iyi. Ee, sesimden dolayı bir problem olduysa böyle devam edelim. İstanbul'da ciddi bir kalabalığın, binlerce kişinin İstanbul'da İsrail Başkonsolosluğu'na protesto için e, bir araya geldiğini, yürüyüş düzenlediğini, bir açık basın açıklamasında gecenin ilerleyen saatlerinde geleceğinin e, bilgisini paylaştı arkadaşlar. Güncel bilgileri tekrardan bir teyit olalım. Sizlerle paylaşıyor olalım. Bundan tam dokuz saat önce İsrail ordusu sonraki aşamaya hazırlanıyoruz gibi bir ifade kullanmıştı. Böyle bir açıklama yapmıştı. Sonraki aşamaya hazırlanıyoruz. Ee, ki bu açıklama aslında bilinçli olarak, ki zaten hastanelere hedef alacağı söylenmişti. Ee, bir şekilde aslında bunu da gösteriyor. Hayatını kaybedenlerin sayısı sabah saatlerinde üç bindi. Ancak bir gecede bine yakın kişi, ki net rakam hala belli değil, e, bine yakın kişinin şehit olduğu bir hastane saldırısından bahsediyoruz. İsrail'in kara saldırısı için hazırlıkların devam ettirdiğine dair İsrail'den bir açıklama var. İsrail Ordu Sözcüsü elimizde tüm detaylar yok diye bir açıklamada bulundu saldırıya dair. Sonrasında Netanyahu saldırıyı dediğim gibi e, yalanladı. Ancak her şey e, tüm çıplaklığıyla ortada. UNICEF acil ateşkes çağrısında bulundu. Libya'dan bir açıklama, e, hedef almak, sivilleri hedef, hastaneye hedef almak acımasız bir suç ve tüm sınırları aşan bu suçu kınıyoruz dendi. Pakistan e, insanlık dışı ve savunulmaz olduğunu bildirdi bu saldırının. Birleşmiş Milletler'den yine yüzlerce insan öldürüldü. E, sistemler çöküyor, insanların onurları ellerinden alınıyor diye bir açıklama geldi. Suudi Arabistan uluslararası hukukun açık ihlali olarak tanımladı ek olarak. E, Cezayir kasıtlı olduğunu söyledi. Bu saldırının hastanenin hedef alınmasının kasıtlı olduğunu söyledi. Bunun bilgisini paylaşalım. B B C'nin bir haberi vardı. B B C geçtiğimiz gün bir habere imza attı. Bunu da aslında izleyenlerle paylaşmak istiyorum. E, çünkü e, medya kuruluşlarına e, bir şekilde bu tür dönemlerde ekstra bir şekilde yayınlarına dikkat etmemiz gerekiyor. B B C Hamas'ın tünelleri ve hastaneleri kullanabileceğine yönelik bir habere imza attı. Dosya habere imza attı. E, kısacası Hamas tıpkı tüneller gibi hastaneleri de kendi örgüt yapısı için e, İsrail'e yönelik saldırıların hazırlanması için kullandığına yönelik özetleyebileceğimiz bir haberdi. E, ve bu haberin hemen ardından bir hastane, hasta dolu bir hastane hedef alındı. B B C'nin de e, bu yayınını bir şekilde bugün unutmamamız gerektiğini, e, süreç ilerledikten sonra aklımızda kalması gerektiği için de altını çizelim.
Arkadaşlarım tekrar benimle güncel bilgileri paylaşıyor. Lübnan'da bulunan B M Barış Gücü Lübnan'ı terk ediyor. Ee, bilindiği gibi Hizbullah da İsrail'in Lübnan'da bir operasyona dair hazırlık yaptığı e, bilgisi paylaşılmıştı. Deutsche Welle de savaş suçu, kime göre savaş suçu gibi bir açıklama yaptı, e, habere imza attı. Türkiye'de Alman yayıncı Deutsche Welle. Onun da yine bugün e, bir şekilde aklımızda kalması gerektiğinin altını çizelim ki tıpkı şu an savaş suçu işlendiği bir durum karşımızdayken. İsrail'de Gazze'deki hastaneye saldırıyı kutlamak için sokağa çıkanların olduğu bilgisi paylaşıldı. İsrail televizyonda bu tür görüntülerin olduğu bilgisi paylaşıldı. Bizim dün sahaya yönelik, Aşkelon'a yönelik bir bağlantımız olmuştu G Z T YouTube kanalından ve de e, ciddi bir kara hareketliliğinin söz konusu olduğu e, bilgisi paylaşılmıştı. Gazze Sağlık Bakanlığı trajik bir açıklamada bulundu. E, parçalanmış, yanmış yüzlerce ceset olması sebebiyle ölü sayısının net olarak belirlenemediğini Gazze Sağlık Bakanlığı bildirdi. Ancak bini aşkın kişinin olduğu biliniyor. Hepsinin sivil olduğu biliniyor. Hasta ve hasta yakın olduğu biliniyor ve doktorların tabii olduğu biliniyor. E, o yüzden e, trajik ve kötü bir durumda karşı karşıya kaldığımızı e, söyleyebiliriz. Tekrardan. E, onun dışında diğer gelişmelere de bakarsak İspanya'dan resmi bir açıklama var. Filistin'e dört milyon avrodan fazla ek bağış yapılacağına dair İspanya bir açıklamada bulundu. Saldırı sonrası. Bu önemliydi. Çünkü bilindiği gibi bu, şu ana kadar, bu saldırıya kadar dünyada birçok ülke e, buna e, mesafeliydi ve de e, aslında sesi çıkmıyordu. Birleşmiş Milletler dahi. E, ancak bu saldırı artık savaş suçu diye tanımlayabileceğimiz bu saldırı biraz daha dünyada farklı bir e, yaklaşımında umuyoruz. E, benimsen, benimseneceği bir süreci de beraberinde getirdi diye e, düşünüyoruz. İstanbul'da kalabalığın arttığı, e, Başkonsolosluğa yönelik yürüyüşte kalabalığın arttığı, protestonun e, daha çok kişi tarafından yapıldığı ve de bir açıklama yapılacağı e, bildirildi. Ben yeni gelen notları da sizlerle paylaşıyorum. E, yeni gelen, çünkü ciddi bir akış var hem bölgede hem dünyada. E, bu yüzden e, farklı bir evreye geçtiğini bu operasyonun, bu saldırının, e, operasyonla başlayan bu sürecin, sonra saldırı sarmalına dönüşen bu sürecin savaş suçuyla birlikte yeni bir süreci de beraberinde getirdiği, şu an biz içerisinde bulunduğumuz, tanıklık ettiğimiz bir süreci beraberinde getirdiğini e, söyleyebiliyoruz çok net şekilde.
Suudi Arabistan açıklaması uluslararası hukukun açık ihlali ibaresi e, yer aldı. Bu önemliydi, merak ediliyordu. Arkadaşlar ben yeni notları paylaşıyor. Nazif Menteş, G Z T yayın şefi. Ee, İsrail kaynaklı sosyal medya hesapları ciddi bir dezenformasyon yayıyor. Uluslararası teyit platformları her dakika yeni bir videoyu yan-, yalanlıyor, yanlışlıyor. Gerçekten çok ciddi bir e, dezenformasyon savaşıyla da şu an içerisinde bulunduğumuz anlarda yaşıyoruz. İsrail bunu dünyada en yoğun şekilde yapan, en çok zaman, mesai, emek ve e, bütçe harcayan ülke ve de dünyayı bir şekilde bu garip e, yalanına bir şekilde uydurmaya çalışıyor. Saldırıyı biz yapmadık diyerek, ancak dediğim gibi buna, bu iddiaya çok da yer vermemek gerekiyor. Yeni açıklamalar, yeni gelişmeler var yine. Ürdün'de de yine İsrail Başkonsolosluğu'na yönelik protestonun olduğunu, halkın sokaklara çıktığını e, söylemiştik. Bunun dışında arkadaşlarımız İstanbul'da bu arada Başkon-, İstanbul Başkonsolosluğu önünde Ebu Bekir e, yine gelişmeleri benimle paylaşıyor. Çok ciddi kalabalık olduğunu söyledi. E, çevre yollarında kapandığı, ciddi bir trafik olduğunu da bilgisini paylaştı. on birde bir açıklaması yapılması bekleniyordu ancak henüz daha açıklama yok. O bekleniyor. İsrail Hizbullah hedeflerine yönelik saldırıların da arttığını bu gece altı farklı noktaya aynı anda hava saldırısı şu an düzenliyor olduğunu da bilgisini paylaşalım. Çok yönlü bir savaşa da dönüyor gibi duruyor. Çünkü Lübnan'daki Hizbullah'ın da bir şekilde e, İsrail'in şu an hedefi altında olması, İsrail'in bir şekilde dozu arttırdığı bir süreç ve de e, günlerdir zaten kara saldırısı için sınıra yığılma yapan e, bir durumdaydı. Gazze Sağlık Bakanlığı bir açıklama daha yaptı. Az önce diğer hastaneler için de endişeli olduğu bilgisini paylaştı ki artık İsrail için bir hedefte hastaneler, hasta dolu hastaneler. Gazze Sağlık Bakanlığı da diğer hastane için endişeliyiz açıklaması yaptı. Geçtiğimiz günlerde e, bir röportaj yayınladık. Yarın da YouTube kanalında olacak. E, Gazze'de bir doktorun acil çağrısına yönelikti. E, Hamide, e, dış haberler editörümüz Hamide az önce görüştü kendisiyle. Saldırının düzenli hastanenin üç kilometre yakınında onun da hastanesi. E, bir şekilde gerçekten onun da bir acil çağrıda bulunduğunu bildirelim. Bu savaş suçu içerisinde sıcak gelişmelere tanıklık ettiğimiz bu gün, bu anda e, Yeni gelişmelere e, bakmak gayretindeyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tüm insanlık harekete geçmeli dediğini altını çizelim. Dünya Sağlık Örgütü'nün felaket tabirini kullandığını bildirelim. Ve de hala da ölü sayısı belli değil. Aslında en önemli durum noktalardan biri de bu. Halen daha e, hayatını kaybedenlerin sayısı belli değil. E, Sağlık Bakanlığı, Filistin Sağlık Bakanlığı dahi tespit edemiyor bu durumu. El Cezire'nin açıklaması can kaybı bini aşabilir. E, bölgeden, bölge kaynaklarından edindiği bilgilere göre El Cezire e, hayatını kaybeden sayısının bini aşabileceğini bildirdi. Çünkü gerçekten hasta, hasta yakını ve hastane personeliyle birlikte bini aşkın kişi vardı ve de e, hastanenin tam olarak merkezi e, bombardımana tutuldu, hedeflenerek tutuldu. Korkunç görüntülerin olduğunu, korkunç görüntüleri haber merkezine tanıklık ettiğimizi söyleyelim. Gerçekten e, alışık olmadığımız birçok krize e, göre çok daha farklı bir durumda karşı karşıya kaldığımızı siz izleyenlerle de paylaşalım. Durumun vahametinin daha ciddi olduğunu bir şekilde sizlerle paylaşalım. Çünkü tanıklık ettiğimiz şu an bugünkü bu saldırı e, yayın izleyenlerin hiçbir zaman görmediği, e, belki de görmeyeceği ciddi bir savaş suçunun da aslında en net göstergesi idi. Hamas'ın bir açıklaması bu gece sabah olmayacak diye bir açıklamada bulundu Hamas. E, karşı saldırı için de zaten bir İsrail'in e, bir tesisine bir saldırı düzenledi ilk anda. E, ama gelişmeleri biz tanıklık etmeye devam ediyoruz. Gecenin evet uzun olacağı net. E, hem dünyadan hem Türkiye'den hem de bölgeden çok ciddi e, yoğun haberler geliyor. E, on bir gün geride bıraktığımız on birinci günün gecesinde e, bir savaş suçu işlendiğine bizler de tanıklık ediyoruz diyelim. Ben tekrar güncel notları sizlerle paylaşmak istiyorum. Filistin Başbakanı Muhammed İştiye Gazze'deki ihlallerinden İsrail destekleyen ülkeleri de sorumlu tuttuğunu e, söyledi. Çünkü İsrail, Amerika başta olmak üzere ciddi bir destekle de aslında e, varlığını, etkisini sürdürüyordu. Hizbullah'ın bir açıklaması oldu bundan birkaç saniye önce. Öfke günü ilan etti bugünü Hizbullah. E, öfke günü ilan ettiğini duyurdu. Lübnan'da e, Hizbullah hedeflerini İsrail tarafından farklı noktalarda aynı eş zamanlı operasyona da e, başlandığı bilgisini az önce paylaşmıştım. Hizbullah'tan da yanıt olarak öfke günü ilan edildiği tabiri kullanıldığını görüyoruz. Hamas'tan da benzer bir açıklama gelmişti. Bu gecenin, bu sabahın olmayacağına yönelik bu minvalde bir açıklama gelmişti. E, konunun aktörlerinden biri de buydu. Bölgede bir kırmızı alarma basıldığını, e, İsrail'in belki ya hep ya hiç savaşına girdiğini, e, hiçbir şekilde kontrol edemez, hiçbir şekilde hiçbir ülkenin kabul edemeyeceği bir saldırıya imza attığını e, bildirelim. Bunun dışında gelişmeleri tekrardan böyle bir derlersek arkadaşlarım size, sizler için e, son gelişmeleri paylaşıyor benimle. İsrail ordusunun insani ateşkes olmayacak dediği bir açıklama vardı. Mahmut Abbas'ın e, bilindiği gibi bir görüşmesi vardı Joe Biden'la. E, Ürdün, ziyaret, Ürdün'de e, Amerikan Başkanı Joe Biden ve diğer liderlerle yarın bir araya gelecekti. E, ve de işte Mahmut Abbas sürece dair e, tüm gelişmeleri konuşacaktı. Bu görüşmenin hemen öncesinde böyle bir saldırı düzenlendi. E, ve Mahmut Abbas Joe Biden'la olan görüşmesini iptal ederek e, Ürdün'den ayrıldı. Filistin'e hareket etti. E, yayını açtığımız zamanda bu resmi açıklamada geldiğini söyleyelim. Türkiye'den çok yoğun açıklama. Milli Savunma Bakanı'ndan açıklama. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler e, ilk ağızdan insanlığın bittiği noktada olduğumuzu, e, İsrail yönetiminin sivil, kadın ve çocuklara yönelik saldırılara derhal son vermesi gerektiğini vurguladı. E, Türk Milli Savunma Bakanlığı'ndan böyle bir açıklama geldi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreterliğinden gelen açıklama: yüzlerce insan öldürüldü. Gazze zor durumda. Sağlık, su, hijyen sistemleri çöküyor. İnsanların onuru ellerinden alınıyor dedi. B M'den gelen açıklama bu yöndeydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi ortak bildiri ile insanlık suçu e, ibaresini kullandı. Türk Dışişleri Bakanlığı bu barbarca saldırıları en şiddetli biçimde kınıyoruz e, minvalde bir açıklamada bulundu. Dünya Sağlık Örgütü e, saldırının kınandığını, sivillerin korunması ve tahliyenin uyarılarının geri çekilmesi istendiğini e, bildirdi. Mısır saldırıyı kınadı. Mısır da aslında sürecin e, bir diğer aktörlerinden biriydi. E, Refah sınır kapısındaki e, gelişmelerden dolayı bildiğimiz, andığımız e, bu süreç dahilinde. yirmi otuz üç itibariyle tekrardan e, derlersek bir e, saldırı ile İsrail Gazze'de bir hastane vurdu. Aslında bu akşam saatlerinde yoğunlaşacağını saldırıların bir şekilde görüyorduk. Çünkü e, on dokuzdan itibaren, on yediden itibaren hem İsrail farklı bir doza gelindiğini söyledi. Hemen akabinde de farklı bölgelere roketlerle saldırılar düzenledi. Ancak yirmi otuza geldiğimizde bu sefer roketlerden bombardıman e, atışından biri de e, hastanenin El e, Ehli Baptist Hastanesi'nin tam göbeğini, merkezini vurdu. E, ve bu yönde e, savaş suçu olarak tanımladığımız e, bu insan suçunu e, işledi İsrail diyelim. Ben tekrardan gelişmeleri böyle bir e, derleyecek olursam. Birleşmiş Milletler Mültecilere Yardım Ajansı Gazze'de artık güvenli bir yer yok. B M tesisleri de dahil dedi. B M'den gelen bir açıklama. Ee, böyle bir açıklama geldiğini söyleyelim. Toparlayacak olursak bir savaş suçuyla karşı karşıyayız. Şu an siz yayını izleyenler ve bizler yayıncılar bir savaş suçuna tanıklık ettiğimizi, İsrail'in hasta dolu bir hastaneyi vurduğunu, belki rakamları bini bulacak veya aşacak, ancak hala daha ceset parçalarının tespit edilememesinden dolayı rakamların net bir şekilde bildirilemediği ciddi bir korkunç saldırı ile karşı karşıya kaldığımız bir gecedeydik ki Avrupa Birliği'nden de bir açıklama geldi şu an. Gazze'deki hastaneye saldırı korkunç bir suç, failleri hesap vermeli dedi Avrupa Birliği ki faillerin kim olduğu ya da e, hangi tarafın olduğu da aslında net ama bu şekilde üstü kapalı bir şekilde bir ifade kullanılmış Avrupa Birliği'nin resmi açıklaması. E, umuyoruz İsrail'in e, bu algı e, ve dezenformasyon girişiminin bir yansıması olan failler hesap vermeli değil de direkt İsrail'in e, bir şekilde fail olarak tanımlanacağı ve hesap vereceği e, ve savaş suçunun resmen tanınacağı bir e, yeni sürece birlikte tanıklık ederiz. İstanbul'da binlerce kişinin İsrail Konsolosluğu önünde toplandığı e, protesto devam ediyor. E, arkadaşlarım Ebubekir bölgede e, haber merkezinden çıktı ve o da yoğunluğun arttığını e, söylüyor. Son olarak bir gelişme var mı? Bunlara bir şöyle göz atarsam, çünkü yayın esnasında çok fazla sıcak haber geldi, sıcak gelişme geldi ki sabah, sabaha dek de aslında bu gelişmelerin, e, bu açıklamaların e, sürmesi de bekleniyor. Çünkü farklı bir boyuta geldi artık bu e, savaş, bu durum.
Hizbullah'ın e, öfke günü ilan ettiği, Hamas'ın e, sabah bu gecenin sabahı olmayacak diye tanımladığı bir e, konu süreçteyiz. Bunu da altını çizerek ben yayını e, şimdilik e, noktalayayım. G Z T Haber Merkezi'nde bizim kriz yayınımız sabaha dek sürecek. E, hem G Z T uygulaması üzerinden ve diğer sosyal medya platformları üzerinden bizi takip ederek sıcak gelişmeleri alabilirsiniz. E, hem de tekrardan YouTube'da da konuklar hem bölgeden hem de uzmanlardan konukları alacağımız e, yayınlarımızı sürdüreceğimizin bilgisini paylaşalım.